Şey geldi.
Hadi alkışlayın hadi.
Kimdi? Adamı alkışladık.
O tam ortadan.
Abi bu Türkiye geldi.
Ya niye emanet verdin ya? Korkuttun bizi. Bir baktık buran geliyor, sen geliyor zannettik. Devam devam.
Sen nasılsın, iyisin?
Böyle bize yani. Sabri vardı.
Tabii tabii. Ayakta yapıyor kızım.
Şey single. Aa orada. Ben de diyordum onu.
Sen çekme.
Berbat.
Gel. Vallahi iyi aldı ya.
Çantaya bırak. Sen buraya gel. Sen gel buradan, biz buradan izleyeceğiz.
Alkış istiyorum Esma'ya.
Hadi.
Tertemiz.
Sen de hocam. Sen de. Gitme. Güzel.
Haydi kızım.
Yapma. Bir noktadan sonra bırak. Çünkü bak bizim doktor arkadaş yedi yüz seksenden kalkarken aşağı düştü. Temiz. Sol freni kalktıktan sonra kontrol et. Sol freni.
Savaş abi ne göz varmış sende ya.
Yetti yetti. Bu ters döndü ya.
Çeksene abi sen. <laughs> Sen poz veriyorsun.
Yakınlaştı.
Sıcak ha, yanıyorum.
Bu pilotlarımız, kaptanlarımız, bu işi yürüten sporcu hocalarımız e, yalnız Elazığ'dan değil, Malatya'dan, Adıyaman'dan, Adana'dan ve Bingöl'den de sporcularımız katılarak bu etkinliğe çok önemli bir katkı sundular. Ben onlara da e, hasreten çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel sporu yaptıkları için ve gençlerimize benimsettikleri için onlara tekrar teşekkür ediyorum. Bir takım etkinlikleri e, yapacağız inşallah. Önümüzdeki süreçte de planladığımız etkinlikler vardır.
Bugün Elazığ ilimizin Palu ilçesinde e, yamaç paraşütü faaliyetini düzenlemek için geldik. Bir farkındalık yaratmak için geldik. Palulu çocuklarımıza, Palulu gençlerimize yamaç paraşütünü göstermek için geldik. Bugün de büyük bir deneme uçuşu gerçekleştirdik. Bu uçuşlarımızın amacı Elazığ'ımızı, bölgemizi, ilçelerini, e, bir anlamda bütün Elazığ'ı e, turizm merkezi haline getirmek. Yaklaşık on dört pilot var şu anda. Bu pilotlar sadece Elazığ pilotları değil, Adana pilotlarımız var, Malatya pilotlarımız var. Ee, yani Adıyaman pilotumuz var. Antalya'dan gelen bir iki arkadaşımız var. Hepsinin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir uçuş etkinliği oldu. Ee, öncelikle bu spor tesislerini buraya kazandıran bütün e, yetkililere teşekkür ediyoruz. Ee, bizim kardeş bizim kardeş kulübümüz Elazığ Sportif Havacılık Kulübü. Hemen hemen bütün e, uçuşlara, açılışlara beraber gidiyoruz. Yörenin uçuluşu çok güzel. Harika bir e, uçuş potansiyeli var burada. Tepesi çok güzel, iniş alanı çok güzel, alternatif bir yer. E, Palulu gençlerin de e, bu spora yönelmesi için e, çok ideal bir yer burası. İnşallah kardeş kulübümüzle beraber burada sık sık uçuşlarımızı gerçekleştireceğiz bundan sonra.
Evet, çok heyecanlıyım. İlk defa uçacağım.
Mustafa!
O tam ortadan.
Abi.